Dredge'nin yeni bölümünden herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Şöyle devam et diyelim. Ve en son nerede kalmışız bir bakalım abi. Ben de videodan videoya oynadığım için bilmiyorum en son ne yapmıştık, hatırlamıyorum arkadaşlar. Birkaç gün geçti biliyorsunuz. Aa evet, şu vardı değil mi? Şunu bir yere mi teslim edecektik? Karataş Adası'nda buluşalım demişti birisi bize. Grotesk balık diye bir adamdı bu. Kalamar ve orfos tutacaktık. İki tane ok kalamarı, bir tane siyah orfos tutacaktık. Görevler böyle birikmeye başladı. Şu Karataş Adası'na bir gidelim abi ya. Bunu okumuştuk abicim. 10 olta ile balık yakalarken balık stoklarını azaltmama şansı diye bir şey. Tam olarak anlamadım ne olduğunu ama. Şu Karataş Adası nerede abicim? Karataş Adası şuradaydı. Tamam. Şuradan bir demir alalım. Üstümüz başımız ne durumda? Bu var, bu var falan filan. Tamam, şunu şuraya koy babacım. Tamam. Şöyle bir çıkalım gidelim bakalım abi. Şöyle tekrar bir haritaya bakayım. Sağa döneceğiz abi. Sağ tarafta Karataş Adası var. O arada Orkinos Morkinos neyse onlardan tutmamız lazımdı. Bakayım önce oraya bir gideyim de. Ya zaman çok kısa abi. Yani gündüz başlıyor. Bir bakıyorsun akşam olmuş oyunda. Şimdi burada öyle bir şey var mıydı? O sığ balıkçılıktı. Kıyı değildi. Dur bakalım bir tarasın bakayım. Ha, buraları tarayamıyorduk. Peki. Peki tamam. Neyse önce şuraya gidelim. Burada bir şey var lan. Renkli renkli. Bu ne abi? Bunu ilk defa gördük. Taramadır kesin burası da. Yo. Ay pardon. Ulan bu bizim klasik şeymiş ya. Aa, oğlum bu çok kıymetli. Çok kıymetli bir balık bulduk. Bakayım bir tane daha çıkacak mı? Bunlar iyi para ediyordu. <clears throat> Başka çıkmadı tabii doğal olarak. Tamam, en azından onu tutmuş olduk. Gidelim abi. Gidelim. Çünkü tutmamız gereken başka balıklar var. Zaten yer yok anasını satayım şeyde. Doğru mu gidiyoruz bu arada? Karaş Adası. Aynen. Geldik abicim. Şu mendil miydi? Bez miydi? Neydi? Onu verecektik galiba buraya. Buraya yanaşılıyor mu abicim? Yanaşılıyormuş. Şöyle hop. Yanaşalım. Selamun aleyküm. Şimdi yıkık konak kilitliydi önceden. Şu anda açılmış. Adam bir kapı aralığında durmuş. Yaklaşmanızı izliyor. Bir elinde eski bir kitap bulunuyor diyor. Tutuyor. Kıpkırmızı ciltli güneş kurdeleli. Gümüş kurdeleli. Gelmişsin güzel. Kendimi tanıtmama izin verin. Ben bir koleksiyoncuyum. Birçok şeyin, sanatın ve eserlerin, hazinelerin ve gerçeklerin ve arzunun çevresini işgal eden meraklıların. Ha, bir şey bulduk mu buna satacağız herhalde, kıymetli bir şey.
Ve sende benim için bir şey var diyor. Evet, mendil envanterden çıkarıldı. Koleksiyoncuya verdik. İnceliyormuş bu desenler zartçut. Oğlum parasını ver lan. Gemiden geliyor. Uzun yıllar önce batmış. Çok önemli eşyalar taşıyormuş. Tahmin edebileceğiniz gibi onları geri almak oldukça zor. İşte burada siz devreye giriyor. Teklifim şu. Geminizi batıkları ve karanlık derinlikleri taramanızı sağlayacak ekipmanlarla donatacağım. Heh, hele şükür be. Bana bu kayıp kalıntıları bul ve ben de seni hayal bile edemeyeceğin şekillerde ödüllendireyim. Güzel. Balıkçılığı diyor bırakmanıza gerek yok. Gerekli değişiklikleri yapmak için teknenize sadece birkaç saate ihtiyacım olacak. Ne diyorsunuz? Tabii ki yani. Ekipmanı hemen hazırlayacağım diyor ve hazırlıyor. Envantere tarama vinci eklenmiş. Ne arıyormuş abi bu adam? Yüzük, kolye, saat, müzik kutusu ve anahtar gibi şeyler arıyormuş. Sizi kasabalarda gemi enkazları veya diğer garip olaylar araştırmaya değer olabilecek her şey hakkında soru sormanızı tavsiye ederim. Bir şey bulduğunuzda geri dönün demiş abi. Hemen şöyle bir bakalım. Neredeymiş bu tarama cihazı? Bunu nereye takıyor? Bir dakika. Önce işlere bakın. Kalıntıları arayın. Tamam, anahtar bul. Müzik kutusu bul. Yüzük bul. Bükülmüş tel bul. Şeytan omurgasında saati bul. Dayı sen onu nereye ekledin ya? Bu lamba. Bu misina falan filan. Allah Allah. Tarama. Ekli gözüküyor. Bak şurada çıkmış. Kıyısı, bunlar oltalar. Bu da tarama. Eklemiş. Anlamadım. Bizde gözükmüyor. Peki. Peki. Şimdi önce şunu bir yapalım. Ya da bir dakika ya. Şuradan bir çıkalım abi. Saat hazır erkenken. Şöyle tarama bölgesi arayalım bakalım. Tarama bölgesi arayalım abi. Bakalım bu taramayı nasıl yapıyormuş. Geceleri galiba şu ışıklardan aslında faydalanabiliyoruz gibi geldi bana ama bu arada orası gene parlıyor arkadaşlar. Burası balıkmış. Hangi balık? Geç. Klasik standart. Bak tarama bölgesi şurası abi. Bakalım buradan ne bulacağız. Saate bak, deli gibi gidiyor ya. Şişe gibi bir şey var lan orada. Evet bakalım ürün topla. Kabine 25. Ha bu şey. Tamam gene öyle özellikli bir şey bulduk. O şey değil. Bu adamın dediği yani tarama yapılan bıdı bıdı değil o. Şimdi şurada tarama var mı? Tahta parçaları var. Tarama. Hah. <clears throat> Başlayın dedi. Ne yapacağız lan? Şerit ve boşluklarını kaçırmak için F tuşuna bas. Nasıl ya? Ha, oğlum çok saçma lan.
Abi ne kadar zor yapmışım ben mübarek adam ya. Kereste bulduk. Ay. Oğlum çok gıcık bir şey lan. <laughs> Harbi çok gıcık bir şey ya. Biraz böyle gözünüzün alışması lazım. Ha tükenmiş, tamam. Oğlum çok gıcıkmış da. Ana saate bak. Hastır. Dur bakayım neredeyiz biz? Küçük Marrow burası. Küçük Marrow'da uyuyabilir miyiz abi? Küçük Marrow'da uyuyalım bari de şey. Dur şuraya bir gidelim. Zamanı bir durduralım şöyle. Ne varmış şurada bakalım. Tamam bunlar var. Kabinde ne var? Mesaj varmış. Ha evet, yine bir mesaj aldık. Kaza geçirdik. Zart surt. Onun da baltı falan filan. Tamam bunlar çok önemli değil. Görevse zaten otomatikman kabul ediyor. Burada tüccar var ama bu tüccar önemli bir şey. Tüm bibloları sat diyorsun. Biblo olmadığı için böyle bir şey yok. Tamam abi. Depomuzda da bir şey yok. Depomuza şunu koyardık ama neyse. Oyunda bilmiyorum. Craft var mı? Aha. Kederli baba. Merhaba, her şey yolunda mı diyor. Buralarda hiç gemi enkazı biliyor musun? Evet, görüyorsunuz. Tek oğlum birkaç yıl önce denizde kayboldu. Hala dışarıda bir yerlerde. O enkazlardan birinde. Soğuk ve karanlık suda yapayalnız diyor. Adam soğukkanlılığını korunmak için elinden geleni yapıyor ama kederden titreyen bedeni sarsılıyor. Merak ediyorum, geminizde bazı tarama ekipmanları olduğunu fark ettim diyor. Görev verecek. Eğer ona ait bir eşya çıkarabilirseniz sanırım hatıraları benimle olursa kendimi daha huzurlu hissederim demiş. Özel olarak işlenmiş bir bronz kemer tokası takıyormuş. Nerede görsem tanırım diyor. Eğer onu bulma şansınız varsa size borçlu olurum. Tamam kardeş. Garip olaylar hakkında ne biliyorsunuz? Çok fazla dışarı çıkmıyorum diyor. Bu yüzden neler olduğunu pek göremiyorum. Ama eski belediye başkanının son günlerde günlerini hatırlıyorum. Ne korkunç bir manzaraydı. Çığlık atıyor ve denize bir şeyler fırlatıyormuş. Geri at diye tekrar tekrar bağırdı. Ha. Dinleyen herkes yalvarıyordu. Rüzgara karşı uluyarak bugünlerde neredeyse anladığımı hissediyorum. Ne diyorsun oğlum sen? Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Şurada ressam diye bir şey eklenmiş dayı. Uğrayabileceğini düşünmüştüm. Mütevazı stüdyoma hoş geldin. Eğer bazı dekorasyon denemeleri yapmak istiyorsan evet, konuşmamız gereken kişi benim. Nasıl süslemelermiş bunlar? Bayrak ve kiraz kuşları ekleyebilirim. Hoşunuza gidebilecek bir tasarımım zaten var demiş. Seyahatlerinizde başka bayraklar bulursanız onları bana geri getirin ve sizin için hazırlayayım. Ha.
Renk de katabilirim ancak üzülerek söylemeliyim ki pigment seçimim şu anda sınırlı demiş. Daha fazla şey buluruz dayı sana. Pigment buluruz. Pigmentlerden biliyorsunuz boya yapılıyor arkadaşlar. Geçen gün kıyı şeridinde en çarpıcı canlı renklere sahip garip bir yengeç gördüm demiş. Dizlerim kayaların üzerine tırmanan kabuklar görüyorsunuz ama böyle bir yaratık yakalasaydınız tezgahındaki kumaş ve kağıt parçalarını temizleyerek büyük bir havan tokmağı ve havan ortaya çıkarıyor. Tamam. Doğru bağlayıcı maddeyi biz bulacağız, anladık. Tamam. Garip yengeçlerden biraz getir. Tamam. Tamam, buraları hızlı geçeceğim. Bir şey yok ki oğlum. Teslim et desek ne olacak? Marrom'un kuzeyinde çıkıyormuş herhalde. Tamam dayı. Tamam. Şurada biraz biz bir uyuyalım abi. Bir sabah olsun. Görevler birikti be oğlum. Şafağa kadar dinlendik. Eyvallah. Şimdi ne var burada abicim? İşler var. Kalıntı arayacağız. Küçük Marrom'un yanında kemer tokasını bulacağız. Bir kalıntı arayalım abi biz. Biz bir kalıntı arayalım bugün. Haritada şurada bir şey göstermiş. Bak şurayı göstermiş. Peki. Peki tamam, oraya gidelim abi. Evet, o şeyi bulacağız herhalde. Kemeri de. Şu üstümüzdekileri bir satsaydık iyi olacaktı. Neyse dur bakalım. Bir demir alalım abi. Anladığım kadarıyla şu tarafa döneceğiz. Tam şu adanın arkasında. Dur bakayım. Aynen abi. Şuranın arkasında gösteriyor. Gidelim bakalım. Doğru mu gidiyoruz hacı abi? Doğru. Bu arada gece olunca ışığı yakmayı unuttuk. Işığımız vardı. Evet, bulduk galiba. Şurası. Bakalım inşallah tekte buluruz. Evet abiciğim, burasıymış. Şu mu acaba yoksa diğeri mi? Herhalde şu parlayan mı acaba? Dur bakayım. Bu bir yüzük ama bunu da bulmamız gerekiyordu. O lan lan. Oğlum çok zor ya. Hacı bunu niye bu kadar zor yaptın ya? Aa, tokayı bulduk lan kemer derken. Hoppala. Gel geri o zaman. Bir de şuna bakalım. Şurada ne var abi? Burada da yüzük gösteriyor ama o yüzük değil herhalde ya. Oğlum çok kafa karıştırıcı lan. Dar ya bir de alan. Hangisinde olduğunu okun karıştırıyorsun. Eski demir zincir ve bu noktada da şey tükenmiş abi. Şurada ne varmış? Bir de şuraya bakalım. Oğlum bunlar iyi para ederse satarız. Enteresan bir şeyler var burada da. Ya bunu ne kadar doğru yaparsak acaba o kadar kıymetli eşya mı buluyoruz abi ya? Ya işin şeyi o mu? Metal hurda mı?
Hafif paslanmış ama yine de bir tutam işe yarayabilir demiş. Bir tane daha tutalım o zaman. Ama bu buraya sığmaz. Şimdi aynısından verirse çöpe atmak zorunda kalırız. Ziyan etmeyelim. Şöyle bir gidelim. Şu tokayı bir verelim bakalım. Saate bak, 4 oldu bile ya. Bunu yavaşlatma yok mu abicim ya? Abi iki tane görevi arka arkaya yapamıyoruz yani. Gece oluyor. Onu biraz saçma yapmışlar, evet. Ya biraz daha yavaş ilerleyebilirmiş. Balık tutmayacağım şimdi. Şunu tokasını verelim dedim en azından da. Kederli baba. Al sana kemer tokası. Adama mı vereyim? Evet ver. Envanterden çıkarıldı. Bir şey verecek mi bize? Çok yaşa, onu bana geri verdin. Lütfen bunu alın. Size ödeyecek param yok ama bunun sizin için değerli olabilir demiş. Neymiş bu? Araştırma parçası. Oğlum süpersin. Süpersin. Niye şimdi göstereceğim. Şöyle ki. Abi burada yok. Yalnız tüccara satabileceğimiz bir şey var mı? Tüm bibloları sat. Tabii ki var. Şimdi bir dakika lan, araştırma parçasını satma da. Tamam, bir tane biblo satmışız. Başka da bir şey yokmuş. Şöyle yapacağım abi. Burada araştırma yeri olmadığına göre o zaman biz bizim ana şehrimize bir gidelim. Neydi oranın ismi? Büyük Marrov. Hah. Şu Büyük Marrov'a bir gidelim abi. Şu araştırmayı yapalım. Biraz üstümüzü başımızı boşaltalım ya. Şu şeyleri falan satarım. Bu büyük ihtimalle şeyi o tahta parçalarını falan şuradaki abi alacak. Öyle tahmin ediyorum. Orada kırmızı, bu ne lan? Abi hiç görmemiştik değil mi böyle bir şey? Şu kırmızı ışık ne abi? Oğlum gideceğiz de 2 dakikada akşam oluyor anasını satayım ama şuraya gitmemiz lazım abi. Büyük ihtimal gece gideceğiz. Hatta o balıklar da gece tutuluyordu değil mi? Dur bakalım dur. Daha iyi bir lamba taktığımız zaman yaparız onu. Şimdi balık tüccarını önce bu kitabı arkada buldum diyor. İşe yarayabilir demiş. Oltalar, makaralar ve tesisatlar. Güzel. Tamam. Şu balıkları bir satalım abicim. Bu tamam. Depoya mı koydun? Bu kitapları otomatik okuyorduk abi biz şeyde giderken. Şimdi inşaatçı var burada. Rıhtımın kenarında oturmuş denize bakan bir kadına yaklaşıyorsun diyor. Size dönüyor. Dışarısı nasıl? Huzurlu.
Her zaman ilerlemeye devam etmelisin. Burası o kadar da kötü değil ya. Bana biraz malzeme bulursan demiş, belki taşımama yardım edebilirsin. Yani gerçekten taşınmama. Duyduğum bir ada var. Çelik nokta. Hemen kuzeyde diyor. İhtiyacım olan tek şey 2 birim kereste ve 2 birim hurda. Bulduk lan keresteyi. Orada kendime yeni bir yer yapabilirim. Sen de ziyaret edebilirsin. Çelik noktaya yığmanız yeterli. Tamam. O buraya satamıyoruz da direkt oraya vereceğiz. Şimdi bir dakika abi. Şu araştırmaya girecektim. Şunu abi. Şunu araştıracağım ki esnek olta kamışı şimdi mağazalarda. Neden biliyor musunuz? Çünkü şundan kurtulmak istiyorum. İkisini birden kullanacağımıza neredeydi lan o mağaza? Gemi ustasında mıydı? Aha da bu. Şimdi kardeş bu kaç para? 460 mı? Bunu kaça alacaksın abi? Oğlum ağzım kurudu lan, çok konuştum. Abi buna henüz param yetmiyor. Onarılacak bir hasarım da yok. Satacak bir şey de yok. Bunları almıyor abi. 460'a bunu alacağız. Peki. Buna daha varmış abi. Fener bekçisi ne diyormuş ya? Ha, buna da soralım. Büyük Narrob'un arkasında akıntının denizden enkaz bir nokta var diyor. Bazı geceler o karanlık su parçasından yükselen doğal olmayan bir parıltı. Az önce gördüğümüz arkadaşlar kırmızı. Aşağıda derinlerde ne olduğunu hayal bile edemiyorum demiş. Yolunuza devam edin. Zart surt tamam. Soru soracakmışız falan filan. Tamam, buraları hızlı geçiyorum abi. Eski belediye başkanı bu denize bir şeyler atıyordu falan ya. Acı bir hatıra. Öldüyse konuşacak bir şey yok. Hiç garip bir şey gördünüz mü? Deniz fenerinin tepesinde bir sürü tuhaf şey görüyorum diyor. Bazen kendi gözlerime güvenip güvenemeyeceğimi bilemiyorum diyor. Feneri yüzünüze parlaması için yukarı kaldırıyor. Teyze, ya bizi oyaladın bir bokta söylemedin yani. Şimdi burada ne var abi? Evet, şu kitap vardı. Bunu henüz okumadın. Evet, aktif yaptık. Aktif kitap olarak seçildi. Okumak için zaman geçirin demiş. Burada da şu var abi. Şu işaret çıktı. Bu neydi? Hemen bir bakalım. Ha, iki kereste ve iki hurda götürecektik. İki tane kerestemiz vardı galiba. Dur bakayım abi. Şunu bir büyütelim.
Tamam. Teslim edeceğiz o kadar. Şimdi şunlar kereste değil mi? Bunlar kereste, eyvallah. Şöyle. İki de hurda. Bize bir hurda daha lazım ama. Bir dakika hacı abi. Şunu şöyle koyarsan. Şuraya bir hurda daha koyabiliriz gibi geldi bana. O zaman bir uyuyalım abi. Sabahleyin gidelim. Şey bulalım. Hurda bulalım abi. Kara havuz. Kuru havuzda ne vardı lan? Ha, elinizde ne varsa kuru havuzda depolayabilirsiniz. Aa, biz bunu unuttuk lan. Yükseltmek için benim puanım var mı abi? Ha, şu malzemeler lazımdı bize. Ha. Tamam, vida, mida, kereste, zart, surt. Tamam, bunlar lazımdı bize. Depoya atacağımız bir şey var mı abi? Şimdi bunlar bize lazım. Şu anda depoya atacağım bir şey yok elimde. Tamam, gidiyorum abi. Hem kitabı okumuş oluruz. Hem de şu hurdadan bir tane daha bulursak harika olur. Şurası balıktır kesin. Bu arada oraya doğru gidelim. Yani sağdan dönelim. Şöyle sağdan dönelim. Burası balık. Geç abi. Şimdi tarama çıksın diye bekleriz. Çıkmaz. Bu arada şu kayığın da şurası sanki hurda parçalarımı görüyorum. Aynen abi. Aynen. Şuraya bir tarayalım bakalım. Hop. Güzel. Bak böyle sakin gel bana ya. Oh mis bak. Güzel. Lan gitti de ne buldu ya? Yıpranmış yüzük buldu. Neyse, para paradır, boş ver. Şurada ne var? Burası balık abicim, geç. Orası da balık. Şurada ne var abi? Orada da mı balık? Yok. Burada kereste galiba. Dur bakayım. Oğlum çok hızlı geliyorum lan. Ah! Bu ne lan? Kumaş civatası. Ha, bu şeyde lazımdı. Siz söyleyin ismini. Geliştirmelerde vardı abi. Vida ile beraber bu da vardı. Tamam, bir tık daha alıştık. Hadi şöyle iki tane olsun. En kötü iki tane istiyordu çünkü. Tamam, şöyle bir daha dönelim. Şimdi şöyle bir haritaya bakayım. Dur bakayım. Burada başka şehir mehir yok mu oğlum ya? Bak geceye kalacağız gene. Vallahi başımıza kötü haller gelecek ha. Şu ne abi? Balık. Anam bu ne? Dur şimdi değil. Doğru mu gidiyorum? Şuranın arkasında gözüküyor. Bir daha bakayım. Aynen abi. Aha orada. Bak kırmızı yanıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Tam ileride.
Bu arada burada ne var? Yine balık. Yılan balığı galiba. Tamam, şuna gideyim abi. Hadi bakalım neymiş bu gece parlayan? Allah Allah, bu ne lan? Sakin sakin. Allah cezanı. Ya beynim yandı anasını satayım ya. Bu ne oğlum ya? Oğlum çok saçma değil mi ya? Abi bunu nasıl tutacağız ya? Oho. Tüh. Abi ben bunu sittin seni yapamam ya. Oho, ananın amcası be kardeşim. Abi çok salak bir iş bu ya. Oğlum bunun kolay yolu yok mu ya? Bunu daha kolaylaştıracak bir şey yok mu abi? Bu ne? Abi sana hiç fırsat vermiyor ki şöyle bakmak için. Alttan mı geliyor, üstten mi geliyor? Baksana. Yok abi, şunu yapabilene var ya helal olsun derim ha. Yetenekli adammış derim yani. Yok bir gıdım ilerlemiyoruz abi. Şöyle yapacağım artık. <laughs> Abi bak hep sonuncuda gidiyorum ha. Şu anda sinir krizi geçiriyorum ha. Ya siktir lan. Sikerim tövbe yarabbim. Bu ne lan? Allah Allah. Bunun başka bir şeyi varsa o zaman yaparız abi. Nedir ismi? Zaten ölüyor muyuz? Ne oluyoruz? Onu da anlamadım ben. Bu karanlıkta ne oluyor abicim? Bu ışık yanıyor mu? Yanmıyor mu?
Aha aha. Ah, kumaş cıvatasını çaldı. Hay çok çok acayip oğlum. Çok zor lan orası. Ya oyun lan bu. Bu şey değil ki. Yetenek oyunu değil ki lan bu. Hani tamam zor yaptı. O ne lan anasını satayım. Lamba gitti. Lamba patladı. Dur bakayım burası neresi abi? Karataş Adası. Bir gidelim bakalım. Yok abi o görevi ben en sona bırakacağım galiba. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Çok zor oğlum ya. Ya da onu kolaylaştıracak bir şey var mı arkadaşlar? Bilen var mı? Yani onun daha yavaş dönmesini sağlayan bir şey. Kereste denize düştü. Sıçtık batırdık anasını satayım. Yanıyoruz lan. Şöyle bir yanaş bakayım abi. Atölyede ne vardı? İçeri gir. Kilitli. Hadi. Yıkık konakta ne oldu diyor. Şu ıvır zıvırlara bir bak dedim. <laughs> Neyse bu bir bok almayacak bizden. Tamam peki. Tamam o zaman uyuyalım abi biz. Uyuyalım abicim. Kaç dakika oldu? 25 dakika olmuş video. Ne var ne yok bizde abi? Bunlar vardı. Bunlar düştü. Bunu bir tersande tamir ettir. <laughs> Abi. <laughs> Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu bölüm bitirelim. Canım sıkıldı ya. Şu az önceki olaya böyle canım sıkıldı. Oyundan soğudum lan bir anda. Vallahi bak. Varsa onu böyle yavaşlatan böyle bir tesisat falan filan. Söyleyin arkadaşlar, ona göre takarız onu. Ona para biriktiririz en azından kargoyu büyütene kadar. O zaman bu bölümü bitirelim. Zaten şimdi tekrar geriye dönmeye kalksak falan video hepten uzayacak. Uyuduk. En azından vakit geçmiyor. Bu arada kitabı da okuduk galiba. Neredeydi o? Evet, bunu da okumuş olduk abicim. Tamam. O zaman arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.